Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle iki bin yirmi iki K P S S konu dağılımı hakkında değerlendirme yapacağız. Geçen sene sınava girdim ve sorulara baktım. Ee, ön lisansa giremedim ne yazık ki. Ama ön lisans hakkında da değerlendirme yapacağız. Çünkü ön lisansın konu dağılımları da aynıdır. Değişen hiçbir şey yok. Şimdi öğrencilerimin en çok merak ettiği soru. Hocam ben bu derse nasıl çalışacağım? Bir türlü yapamıyorum. Sürekli bilgi bilgi bilgi, kafam karışıyor. Şimdi sevgili arkadaşım, senin yapman gereken bir şey var. Öncelikle birden fazla kaynaktan soru çözümlerini gerçekleştireceksin. Ama soru çözümlerine geçmeden önce konuyu iyice, yani iyice demeyeceğim burada. Çünkü bazı öğrencilerim gerçekten derinlemesine araştırma yapıyor. Buna hiç gerek yok. Gerçekten buna hiç gerek yok. Genel hatlarıyla derslere çalışmaya dikkat edin. Mesela İslamiyet öncesi Türk tarihi. Derine inmene gerek yok. Ö S Y M ne sordu? Ee, onun kitabeleri kimlerin adına dikilmiştir? Bu derin bir soru değil değerli arkadaşım. Üç kişi adına dikildiğini bilsen yeterlidir burada. Ama bazı öğrenciler ne yapıyorlar? Kütüklerini bile araştırıyorlar. Buna gerek yok. Konuları çalışırken hepsini tek hamlede bitirmeye çalışmayın. Bu size zarar verir. Beyni yorar. O yüzden siz ne yapacaksınız? Konuları yavaş yavaş gideceksiniz. Bir soru da bir sorudur. Bakın K P S S'de değerini çok iyi anlayacaksınız. Şimdi <clears throat> hocam soru çözüyorum, konu çalışıyorum, birden fazla hocadan çalışıyorum ama yine de olmuyor diyenler var. Bunların hepsi sınav zamanında çok iyi yapan kişilerdir. Ve lütfen karamsarlığa düşmeyin. Siz çalışın, İnanın ki sınavda istediğinizi alacaksınız. Yapamıyorum demeyin. Hatta bazıları diyor ki hocam hepsi uçmuş gitmiş kafamdan ya. Konu bittikten sonra hepsi uçup gidiyor. Öyle bir şey yok. Hafıza o kadar basit değil. Sevgili arkadaşlarım, dediğim gibi tekrarlarınızı ara ara yapın. Sık sık yapmayın ve ezber yapmayın. Bakın ne diyor? Genel kültür başlığı altında yirmi yedi tane tarih sorusu. Ö S Y M de genel kültür başlığı altında soruyor size. Ezber yapmayın ve öğrenmeye çalışın. Eğer öğrenir, öğrenirseniz güncel bilgilerde de bunları yapabileceksiniz. Eminim ki şu anda konu dağılımını merak ediyorsunuzdur. Birazdan geçeceğim ama çalışmalara dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Hepsini toplamıyoruz beyinde. Yavaş yavaş mola vererek çalışmaya gayret ediyoruz. Çünkü yirmi yedi tane sorumuz var ve bunlara dikkat etmemiz gerekir. Şimdi geldik konu dağılımına. Hem lisans hem ön lisans. Değişen bir şey yok. İlk üç soru ilk konulardan. dokuz soru Osmanlı tarihinden, on iki soru İnkılap tarihinden, üç soru Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden. Peki hocam bunlar nasıl geliyor? Mesela İslamiyet öncesi Türk tarihinden soru nasıl geliyor? Değerli arkadaşım, İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili genel hatları bilsen yeterlidir. Mesela devletlerin özellikleri.
Anlaştık mı? Devletlerin özellikleri, bununla beraber e, kültür ve uygarlıktaki bazı kavramlar. Mesela ÖSYM kavram da sordu. Devletlerin özelliklerini de sordu. Genel hatlarıyla bilsen yeterlidir. Yaparsınız. Korkmayın. Yaparsınız. İkinci sorumuz Türk İslam tarihi. ÖSYM yine genel kültür başlığı altında soru sormuştu. Ve eserlerden gelmişti soru. Bu sefer devletlerin özellikleri gelebilir ya da hükümdarların dönemlerinden soru gelebilir. Anlaştık mı? Üçüncü sorumuz Türkiye Selçuklu tarihi. ÖSYM Türkiye Selçuklu tarihini genelde yorum şeklinde soruyor. Ama geçen sene değil, ondan önceki sene öyle bir soru sordu ki öğrenciler gerçekten iyi düşmüşlerdi. Çünkü bilgi sorusunu kuytu köşeden seçmişti ÖSYM. Tamam. Kuytu köşeden seçtiğim de pek fazla kuytu değildi. Mesela soru şuydu. Ee, Birinci Haçlı Seferi sonucu merkezi İznik'ten Konya'ya taşıyan Türkiye Selçuklu hükümdarı. Yani Süleyman Şah'tan sonra devletin başına kim geçiyor? Birinci Kılıç Arslan. Bu mantığı kursanız yeterliydi. Derine inmeyin değerli arkadaşlarım. Tamam. İlk üç sorumuz neymiş? Bir soru İslamiyet öncesi Türk tarihi. İkinci soru Türk İslam tarihi. Üçüncü soru Türkiye Selçuklu tarihi. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Hocam hocam Osmanlı tarihi. Yapabiliyorum ama e, yapamıyorum ama İnkılap tarihinden çok iyi yapıyorum. Niye Osmanlı tarihinde zorlanıyorsunuz? Çünkü çok fazla sayıda kavram var. Çünkü çok fazla sayıda padişah var. Çünkü çok savaş ve antlaşma var. Sizleri anlıyorum. Hiç merak etmeyin. Antlaşmalar, savaşlar, padişahlar, hatta bazıları sinirlenmiştir. Aa, lan kaç padişah var, ben hangisini ezberleyeceğim lan? Bu antlaşmalar neler? Kaç tane İstanbul Antlaşması var? Ben bunları nasıl kafamda kodlayacağım diye sizleri duyuyor gibiyim. İnanın değerli arkadaşlarım, çalıştıktan sonra bu antlaşmalar, padişahlar, savaşlar sizlere kek gelecek. Ve çok seveceksiniz. Bunu da unutmayın. Genellikle tarih dersine başlayanlar tarihi sevmez. Tarihten nefret eder. Ama sonra alıştı mı bırakmak istemez. Çünkü tarihi olaylar gerçekten ilgi çekiyor. Hatta tarihi sevebilmek için belgesel izleyin. Daha çok seveceksiniz. Tarihi olaylar güzeldir. Tarihin temelinde insan yatar. Değerli arkadaşlarım. Şimdi Osmanlı tarihine gelelim. ÖSYM kültür ve uygarlıktan üç soru. Padişahlardan üç soru. Genel olarak üç soru seçiyor. Toplamda soru sayımız dokuz. Padişahları genelde yükselme döneminden seçiyordu. Bu sefer neye dikkat edeceksiniz? Kuruluş, duraklama ve gerilemeye dikkat edeceksiniz. Dağılmadan zaten otomatikman soru geliyor. En uzun yüz yıl. En çok kafanızı karıştıran konu. Diğer sorular genelde ıslahat oluyor. Ya da siyasi olaylar oluyor değerli arkadaşlarım. Kültür ve uygarlıktan sorduğu sorularda inanın hiç zor değil. Mesela sefaretnameyi sormuştu. Elçilerin yapmış olduğu seferler bu kadar basit.
Pek fazla şey yapmayın değerli arkadaşlarım. Tamam. Padişahlar da, bakın padişahların birkaç özelliğini bilseniz Ö S Y M sizin bileceğiniz bir öncül oraya sıkıştırır. Ciddiyim. Olay bu. Halledeceğiz değerli arkadaşlarım. Gerçekten yirmi yedide yirmi yapmak için her şeyi yapacağız. Osmanlı tarihini tekrardan sizlere açıklıyorum. üç soru padişahlardan sormuştu Ö S Y M. Diğer üç soru kültür ve uygarlıktan ve diğer üç soru da ee, ıslahatlardan ve siyasi olaylardan seçmişti. on sekiz ve on dokuz ya da on yedinci yüzyılla ilgili. Biliyorsunuz ki ben denemeleri de başlattım. Soru çözümlerini bitirdim bu arada. Soru çözümlerini bitirdim. Ee, oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Onu bitirdik. Şimdi gelelim kırılma noktasına. İnkılap tarihi. Çay içeyim. Tabii ders çalışırken çay içmeye özen gösteriyorsunuzdur. Ama sizin ana içeceğiniz eminim ki kahve olmuştur. Şimdi değerli arkadaşlarım, İnkılap tarihi. Hocam ne gibi sorular bekliyorsunuz? Mustafa Kemal'den her sene yüzde bin iki yüz soru geliyor. Kaldı on bir soru. İlkelerden soru geliyor. Kaldı on soru. İnkılaplardan soru geliyor. Kaldı dokuz. Bakın ben bunları sallamıyorum. <laughs> Sakın hoca sallıyor diye bir şeye kapılmayın. Çünkü takip ediyorum değerli arkadaşlarım. Önceki yıllara da baktım. Kongreler, cemiyetler, T B M M dönemi, Lozan Barış Antlaşması, Kurtuluş Savaşı. Bunlardan zaten soru geliyor. Ama bazen Ö S Y M bakın soru çok kolay. Sizi düşürmek için öyle dolaylıyorlar ki size çok soru geliyor. Halbuki soru bildiğiniz bir yerden. İnkılap tarihinde bilmemiz gereken yine aynı şekilde genel hatlardır. İkinci Meşrutiyet'in ilanı. Trablus, Balkan, Birinci Dünya Savaşı. Ö S Y M bunlardan seçer genelde. Kongreler dönemi. Birinci T B M M. Kurtuluş Savaşı, Mudanya, Lozan. Ondan sonra ne geliyor? İlke ve inkılaplar geliyor. Atatürk dönemi Türk dış politikası geliyor. Türk dış politikasından da zaten Ö S Y M sormasa hiçbir yerden sormaz. Soruyor çünkü. Mesela bir ara bankaları sormuştu Atatürk döneminde açılan bankalar. Sevgili arkadaşlarım, dediğim gibi tekrarları yaparken son üç soru kaldı, birazdan değerlendirme yapacağım. Tekrarları yaparken beyni zorlamayın. Yavaş yavaş, sindire sindire. Ferit diyor ya Hababam sınıfındaki çift dikiş. Yavaş yavaş, acele etme. Acele etme. Şimdi öğrencim demiştir, hocam acele, nasıl acele etmeyeyim ya? O kadar stres içindeyim. Ve beni izleyen e, eminim ki abilerim, ablalarım da vardır. Eminim ki vardır. Evli çocuklu olanlar da vardır. Soru çözümlerini en çok onlar için yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Genel olarak yapıyorum zaten. Ben sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama gerçekten zor durumda olan çok insan var. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum.
Son üç sorumuz değil mi? Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben bu konuya çalışmayacağım. Çok bilgi var. Çok var, çok çok çok. Ama bakın şöyle bir durum var. Ö S Y M en çok oradan kolay soruyor. Şaşırdınız değil mi? Gerçekten çok basit soruyor. Milli şef kimdir? İsmet İnönü. Yani bu gibi soruları seçiyor. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihinde çok bilgi var. Ö S Y M ne yapıyor? En basit indirgiyor sizin için. Korkmayın sevgili arkadaşlarım. Konulardan korkarsanız başaramazsınız. Korkularınızla yüzleşin. Bakın ne oluyor. Ey mi yaman, bey mi yaman. Gel bakalım. İnşallah birlikte halledeceğiz değerli arkadaşlarım. Konu dağılımlarını tekrardan ben sizlere açıklayacağım. Bir soru İslamiyet öncesi Türk tarihi. Diğer soru Türk İslam tarihi. Üçüncü sorumuz Türkiye Selçuklu tarihi. Dokuz sorumuz Osmanlı siyasi ve kültürel tarihi. On iki soru İnkılap tarihi ve Atatürkçülük. Üç soru Çağdaş Türk ve Dünya tarihi. Şimdi yirmi yedi soruluk denemeleri ben başlatmadım. Çoğu arkadaş bitirmemiştir. Ben biliyorum bitirmemiştir. Ağır ağır gidiyorlar. Hatta bazıları tarihi sona bırakıyor ki bu en büyük hata. Çok büyük hata. Tarihi sona bırakmayın. Yoksa başınıza iş açarsınız. Ciddiyim bu konuda değerli arkadaşlarım. Tarihi bitirirseniz çok rahatlarsınız. Ve yirmi yedi soru yapmak ne demek ya? yirmi yedide yirmi yapar, yirmi yedide yirmi yedi yaparsan iplerini eline, ipleri eline almışsındır. Çoğu kişiyi geçmişsindir sen. Denemeleri ben paylaşmaya devam edeceğim. Şu anda kısa kısa gidiyoruz. Sonra yirmi yedi soruluk denemeleri geçeceğiz. Özellikle sınava yakın dönemde sınava uygun sorular daha çok gelecek değerli arkadaşlarım. Arkamda görmüş olduğunuz onlar devlet aliyeymiş. Aşağıda değerli arkadaşlarım o sorular sizleri bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Moralinizi bozmayın. Moralinizi bozmayın. Dünyanın sonu değil demeyeceğim. Çünkü bazı arkadaşlar böyle düşünmez. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.